Araştırma süreci nasıl geçti? Bugün farklı bir yerde de olabilirdin. Niye buraya geldin? Neden Helsa Hair?
Ya aklımda iki yer vardı. En son sizin reklamı gördüm. Bayağı bir sıkı ekim gördüm yani, heykelleri gördüm. Bayağı bir sıkıydı yani. O yüzden geldim ben. Bir buraya da konuştum da tatmin oldum ya. Açık konuşma gerekirse.
Vallahi.
Şöyle konuştum. Yok 8000 greft lazım. Yok bilmiyorum. Değiş değiş saçma sapan şeyler söylüyor.
Evet.
Üste ekemeyiz diyorlardı. Yani şu ana kadar bir burayla şey oldum yani.
İyi bakalım. Hadi hayırlısı olsun inşallah.
Konuşmak.
İçin rahat olsun. O videolardaki sıklığın aynısı sende de oluşacak.
Sıklık için geldim. Hikayemiz başlasın.